Düşünsenize, tam 3700 yıl boyunca volkanik küllerin altında saklı kalmış bir an. Ve bu an bize kayıp bir medeniyetin sırlarını fısıldıyor. Evet, bugün Akrotiri'deki o meşhur boksör freskinin gizemli hikayesine dalıyoruz. Tarih 1967. Yer, bugün hepimizin bildiği o harika tatil adası, Santorini, o zamanki adıyla Thera. İşte tam burada arkeologlar kelimenin tam anlamıyla inanılmaz bir keşfe imza atıyor. Binlerce yıllık volkanik külün altından ne çıkıyor dersiniz? Zamanda donup kalmış bir sahne. İki gencin boks yaptığı bir an. Şimdi bu freske baktığımızda aslında Minos sanatının gizli dilini çözmeye çalışıyoruz. Mesela bu iki boksörün ten rengi neden kırmızı? Çünkü o dönemin sanatında erkekler hep bu renkle temsil ediliyordu. Ya o ilginç saçları? Başlarının bir kısmının tıraşlı olması onların çok genç, hatta belki de çocuk olduğunu gösteriyor. Ve unutmayalım, bu eser M.Ö. 1700'lerden kalma. Yani neredeyse 3700 yıllık. Peki, tamam. İki genç boks yapıyor ama bunun ne önemi var? Bu basit gibi görünen sahne aslında bize o kayıp Minos toplumu hakkında ne anlatıyor? İşte burası çok ilginç çünkü bu resim adeta bütün bir medeniyetin yaşam tarzına açılan bir pencere gibi. Buradan anladığımız ilk şey şu, Minoslular için spor hayatın tam merkezindeymiş. Boks, güreş, o meşhur boğa atlama gösterileri, bunlar en popüler aktivitelerdendi. Freskteki çocukların bu kadar küçük olması eğitimin ne kadar erken başladığını gösteriyor. Hatta belki de bu sadece bir spor değildi, belki de dini bir ritüeldi ya da gençlerin yetişkinliğe geçtiği bir törendi, kim bilir? Ama işte bu capcanlı medeniyetin hikayesi aniden ve çok trajik bir şekilde son buluyor. Freskin yapıldığı M.Ö. 1700'lü yıllardan yaklaşık 100 yıl sonra Thera Adası tarihin en büyük volkanik patlamalarından biriyle sarsılıyor ve her şey bir anda küllerin altına gömülüyor. Fakat işte tarihin inanılmaz bir cilvesi de burada başlıyor. O korkunç felaket aynı zamanda bir mucizeye yol açıyor. Nasıl mı? O her şeyi yok eden kalın volkanik kül tabakası var ya, işte o bu paha biçilmez sanat eserleri için mükemmel bir koruma kalkanı olmuş. Onları adeta bir zaman kapsülüne hapsetmiş. Ve binlerce yıl sonra arkeologlar bu parçaları bir yapboz gibi birleştiriyor. Sonuç, işte bu freskler sayesinde Kiklat halkının gündelik yaşamına dair inanılmaz detaylar öğreniyoruz. Yani kayıp bir dünyanın kapıları bizim için aralanmış oluyor. Kısacası dev bir felaketin külleri bize geçmişe açılan paha biçilmez bir pencere hediye etti. Akrotiri'nin bu büyüleyici hikayesi gibi daha fazlasını keşfetmek isterseniz kanalımıza abone olmayı, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ve tabii